Video yememiş ya.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi
Anam.
bir şöyle ayarladım. Evet, şu an bir dala sabitledim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol challenge oynayacağız. Yanımda Ege var. Şimdi bir şey oldu, Ege'ye geliyor. Ege iyi misin? Ege.
Bu hali ne lan?
Ege.
Dur hele dur. Bu suratın hali ne?
Bir dakika.
Evet, video durdur.
Tamam kanka, bir şey yok.
Video durdur.
Bir dakika, bakın Ege düşünce suratı böyle oldu.
O.
Şimdi challenge'e başlayacak. Düt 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 düt. Lan Ege daha oyun başlamadı. Nereye atıyorsun topu?
Niye?
Düt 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 düt. Ah! Sen kime baktın? Hayırdır la? Aç sesi, aç aç. Gel Ege. Ha. Neyse hadi oyun başlasın. Tuttum gol değil. Geç kaleye. Şu an 0-0. Göster böyle. Ege böyle göster.
Ne?
0-0 yap.
0-0.
Artık 1-0 olacak de.
Artık 1-0 olacakmış. Gol değil.
1-0. 1-0 gelsin like'lar.
Hayır gol.
1-0. 1-0. 1-0 goller geldi.
Sen de abone olmayı unutmayın de, tamam mı?
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu gol için de bir like gelir. Hadi devam ki.
Zili de açın ha.
Zili de açın ha. Açmazsanız siz tam bir geri.
Kanka öyle demiyor.
Şakaydı. Yapmasanız da canın sağ olsun. Hadi. Woo. Oh. Oh. Agalar marka yapıyoruz. Deşta.
Hadi.
Ha. Geç Ege.
Su.
Gidiyor çok çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan.
Abi
Gol 2-0.
ay gol değil.
Lay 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 lay.
Gol değil. Gol değil, gol değil, gol değil.
Evet arkadaşlar 2-0 2.
Gol değil.
Agalar bunu yeniyorum, gol değil diye bağırıyor. 2-0 ağla.
Gol değil tabii.
2-0 ağla bebe. Dıt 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 dıt.
Deme. Gol. Gol.
Bok gol. Tuttum, gördünüz mü? Şahitsiniz. Bakayım. Şahitle. Alege tekrar at. La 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 la.
Oraya bak, oraya.
Ege bak ciddi oyna.
Gol değil.
Gol. Aga gol değil miydi? Goldü değil mi? Gol gol.
Videoyu durdur. Videoyu durdur.
Neyse bir dakika duruyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şakayla devam etmiyoruz. Bekleyin 2 dakika. Ya arkadaşlar bir şey oldu. Şimdi de bir şey yok. Aa, ne oldu lan? Lan sen ne yapıyorsun burada? Tövbe haşa.
Anneciğim. Anne. Tamam. Dur.
Oh.
Anne.
Oh. Evet yakaladık.
Aa. Aa. Dur.
Oğlum biz niye futbol oynamıyoruz lan? Doğru ya. Abi hadi futbol oynayalım. Abi video boşa gidecek.
Hadi gidiyorum.
Hadi yürü. Devam ki. Ding ding ding. He? Neyse sonsuza kadar Ege olsun bari.
Hadi.
Vuruyorum. Vurdum. Helal lan. Vurdum.
Yok gibi attım.
Evet arkadaşlar, yine Efe vuramadı.
La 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 la.
Yavaşlata. Efe'cim bizim için bir yavaşlata çeker misin?
Tamam.
Bakın arkadaşlar, Efe yavaşlata çekiyor. Çok güzel. Hem de çok kötü ya.
Bak gibiydi.
Evet, gülme geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir daha atıyorum. Evet, bir daha atmak üzereyim.
Anne.
Arkadaşlar arkanıza bakın. Dreaming like. Evet, devam ediyoruz. Bıcır
Efe'cim bence bir sonuncu golünü at. Ha?
Düt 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 düt.
Tamam. Annemin şu an işi varmış.
Geliyor mu? Ayşe! Nereye gittin hemen ya?
Evet, bu son şutum. Son şutum sonra bitiyor.
Gelmiyor mu? Gelen? Gelmiyor mu?
Ya işi var.
Evet, bu da son şut. Ege aşırı dikkatli tut.
Aa! Arkadaşlar Efe deprem yaptı. Bunun ismi Efe depremiydi.